Yerel seçime geri sayım devam ederken Ankara'nın her bir noktasında nabız yoklayan AK Parti Ankara Milletvekili Osman Gökçek, Keçiören'deki Kırşehirliler Gecesi'ne katıldı.
Başkentlilerle daima iç içe olmaya devam eden AK Parti Ankara Milletvekili Osman Gökçek bu kez Kırşehirlilerle buluştu. Keçiören Belediyesi ve Kırşehirli Dernekler Federasyonu işbirliğinde düzenlenen Kırşehirliler Gecesi programına katıldı.
Dün de Çankırılı hemşerilerimizle birlikteydik. Bugün de sizlerle birlikteyiz. Aslında Kırşehirliler Ankaralılar için çok önemlidir. Bizim ayrılmaz bir parçamızdır diye düşünüyorum.
Siyaset dünyasından birçok ismin katıldığı programa Keçiörenliler yoğun ilgi gösterdi.
Kalaba Kent Meydanı'nda bugün Ahilik Haftası ve merhum Neşet Ertaş'ı anmak adına bugün buradayız.
Milletvekili Gökçek, güvenlik güçlerimizin hain terör örgütüne karşı verdiği şanlı mücadeleye dikkat çekti.
Aziz ordumuz şu anda biliyorsunuz bir operasyonun içerisinde. Şehitlerimiz oldu. Şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Ailelerine başsağlığı diliyoruz. İnşallah Allah nasip ederse Sayın Cumhurbaşkanımız başta olmak üzere Türk Silahlı Kuvvetlerimiz sonuna kadar, son terörist etkisiz hale gelene kadar inşallah bu mücadeleyi sürdürecek. Tabii bizler de onlara buradan, Ankara'dan, Keçiören'den dualarımızı gönderiyoruz.
Keçiören Belediye Başkanı Turgut Altınok'un Kırşehir'e yapmış olduğu hizmetlere de değinen Gökçek, AK Belediyeciliğin farkını vurguladı.
Biraz önce Sayın Turgut Altınok Başkanımız Kırşehir'e yaptıklarını anlattılar. Öyle güzel faaliyetler yapmışlar ki anlatırken biz de bunları dinlerken keyif aldık, mutluluk duyduk. Biraz önce kendisi de söyledi. İşte ak belediyeciliğin farkını ortaya koydu. Umut ediyorum ki Mansur Yavaş da buradan Sayın Altınok'a bakar, buradaki yapılanlardan örnek alır. O da bir şeyler yapmaya çalışır diye buradan söylemeden geçemeyeceğim.
Keçiören Belediye Başkanı Turgut Altınok da başkentlilere hizmete devam edeceklerini söyledi.
Rabbim nasip ederse hizmetlere devam edeceğiz. Eserlere devam edeceğiz. Yavaş yavaş olmayacak. Hizmetler hızlı olacak, hızlı. Ankara başkent. Soyadı Yavaş ama bütün işler yavaşladı. Her kim olursa olsun bir nefer olarak çalışacağız. Şahsım da dahil olmak üzere.
Keçiören Ahilik Haftası ile ilgili konuşmaların ardından İsmail Altunsaray sahneye çıktı. Keçiörenliler Kırşehir yöresine ait halk ezgileriyle Büyük Usta Neşet Ertaş'ı saygı ve sevgiyle andı.
Yol gizli gizli, yol gizli gizli.
Tabii buradan rahmetli Neşet Ertaş abimizi ve ahilik noktasındaki özellikle bu programın düzenlendiği için de mutluluğumu dile getirmek istiyorum.
Ana vatanımsın, baba yurdumsun. Ozanlar diyarı, şirin Kırşehir.